Evden Seslere hoş geldiniz. Çoğunlukla evde geçirdiğimiz pandemi sürecinde ilgimizi çeken konuları, yeni öğrendiğimiz şeyleri,
Ve edindiğimiz alışkanlıkları sizinle paylaşmak istiyoruz. Podcast'imizde bazen birimiz,
bazen de ikimiz size sesleneceğiz.
EvdenSesler
Başlıyor. Evden Sesler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde hepimizin günlük hayatında sıkça karşılaştığı ama ismini duyduğumuzda akla ilk gelenin genelde felaket senaryoları olduğu bir konu olan yapay zekadan bahsetmek istiyoruz. Onurcuğum, yapay zekayı tanımlamak istiyorsak bilim kurgu filmlerinde sıkça gördüğümüz bir noktadan sonra yaratıcısının da zekasını aşan ve kötü emelleri olan robotları mı göz önüne getirmemiz gerekiyor?
Neyse ki hayır İrem. Aslında yapay zekanın bağlamsal bir kavram olduğundan tek bir tanımlaması yok. Genel olarak bir açıklık getirirsek şöyle olur. Yapay zeka algoritmalara dayalı olarak verilen görevleri özerk bir şekilde yerine getirme ve bilinmeyen durumlara uyarlanabilir şekilde tepki verme yeteneği olarak tanımlanır. Sadece tekrarlayan görevleri yerine getirmekle kalmaz, aynı zamanda başarılı ve başarısız eylemlerden de öğrenir ve davranışlarını buna göre uyarlar.
Hadi yapay zeka kategorilerine bir göz atalım. Öncelikle yapay zeka zayıf ve güçlü olarak ikiye ayrılır. Yapay zekanın zayıf biçimi yer yer insan zekasına yaklaşsa da belirli uygulama alanlarıyla sınırlıdır. Örneğin mükemmel metinler yazabilir ancak ne iletişim kurabilir ne de bulmacalar çözebilir. Yani sadece istenilen sorunu çözmesi için özel olarak geliştirilmiş matematiksel yöntemleri ve bilgisayar bilimini kullanır. Ama daha derin bir anlayış kazanamaz. Böylece yüzeysel bir zeka seviyesinde kalır. Zayıf yapay zekaya günlük yaşamda sıkça navigasyon sistemlerinde veya özelleştirilmiş reklam gösteriminde rastlıyoruz.
Güçlü yapay zekaya süper zeka da denir. Ne dersek diyelim, asıl önemli olan süper akıllı sistemlerin insanın entelektüel yeteneklerine ulaşacak ve hatta onları aşacak olmalarıdır. Yani sadece belirli bir sorunu çözmekle kalmayıp kendi inisiyatifleriyle akıllı ve esnek bir şekilde hareket ederler. Eh işte filmlerdeki hakimiyeti ele geçiren robotlar gibi ya derseniz şimdilik içinizi rahatlatabiliriz. Günümüzde güçlü bir yapay zeka örneği daha geliştirilmemiştir. Dolayısıyla duyduğumuz, gördüğümüz örnekler ne kadar etkileyici olsalar bile zayıf yapay zeka kategorisine aitler. Ancak 100 yıl önce büyük bir ihtimal kimse interneti de hayal etmiyordu. Bugün ise internetsiz bir hayat akılların ucundan bile geçmiyordur herhalde.
Gelecekte güçlü bir yapay zeka geliştirmek gerçekten mümkün olduğunda mantıksal düşünme ve olası belirsizliğe rağmen karar verme yeteneğine sahip olduğu gibi plan yapabilen, öğrenebilen, insanlarla doğal dilde iletişim kurup daha kapsamlı bir hedefe ulaşmak için tüm becerilerini birleştirebilen bir yapay zeka ile aynı dünyayı paylaşacağız. Tabii dünya o zamana kadar doğal sebeplerden dolayı çoktan yok olmamış olursa diyelim.
Zayıf ve güçlü yapay zeka olarak sınıflandırmaya ek olarak yapay zeka ayrıca 4 farklı türe ayrılır. İlk tür reaktiftir. Örneğin 1997'de Dünya Satranç Şampiyonu'na karşı kazanan IBM tarafından geliştirilmiş olan satranç bilgisayarı Deep Blue. Satrançta rakipsiz ama başka hiçbir şey yapmaya yaramayan bir yapay zeka. İkinci tür ise sınırlı belleğe sahip olup geçmiş durumlarda topladığı tecrübelerini yani verileri güncel olaylara uyarlayarak karar verir. Günümüzde en yaygın yapay zeka şekli bu türdür. İnsansız kendi kendine gidebilen arabalar da tip 2 kapsamına girerler mesela.
Ne kadar zayıf da desek en azından geçmiş tecrübelerden öğrenme konusunda birçok insandan daha üstünler ve aynı hataları tekrar tekrar yapmazlar diyebilir miyiz peki?
Şimdi bütün insanlığı karşımıza almaya gerek yok diyeceğim ama evet, kesinlikle ileri düzey geliştirilmiş yapay zekalar tecrübelerden öğrenir ve bilinen kuralları çiğnemezler.
Üçüncü türe zihin teorisi yani Theory of Mind denir ve güçlü yapay zekaya aittir. Bu tür insan duygularını algılayıp anlayabilecek ve davranışlarını ona göre uyarlayabilecek bir kapasiteye sahiptir. Yani insana bir adım daha yaklaşmış olup nabza göre şerbet verebilecektir. Anıları olan ve öğrendiklerine dayanarak dünya görüşünü de genişletebilecek bir yapay zekadan bahsediyoruz burada. Dördüncü yapay zeka türü ise insan bilincine en yakın olanıdır. Öz farkındalık yapay zekası, dünyayı tam olarak algılayabilen, insan duygularını, niyetlerini ve tepkilerini anlayıp buna göre hareket edecektir. Yani düşünebilen bir yapay zekadan düşündüğünü bilen bir yapay zekaya kocaman bir adım atarak zaten insan zekasını da aşacaktır. Kendinin farkında bir yapay zekayı düşündüğümde, üstelik bir de bizi anlasa da kendi mantığı çerçevesinde haklı bulmadığında ben niye bu durmadan dengesizlik yapan, işine geldiği gibi kararlar alan insanları dinliyorum ki deyip robotmatik yollarla başkanlığı <laughs> adaylığını koyacağından emin oluyorum nedense.
Yapay zeka bir de farklı alt alanlara ayrılabilir. Bunlara örneğin yapay sinir ağları, derin öğrenme, doğal dil işleme, makine öğrenimi ve robotik süreç otomasyonu dahildir. Çok derinlere girmeden ve fazla teorik olmadan bu farklı alan ve metotlara örnekler verelim. Makine öğrenimi ile geliştirilmiş yapay zekalarla her gün karşılaşıyoruz. Online alışveriş yaparken veya Netflix'te seyredecek bir şey ararken size önerilerde bulunan makine öğrenimi ile geliştirilmiş bir yapay zekadır. Yapay sinir ağları insan beyninin soyutlama modelleridir. Yani bilgi edindikçe sinirler arası bağlantılar oluşturulur ve yapay zekanın verdiği kararlar sürekli sorgulanır. Karar onaylanırsa bu bağlantı daha da güçlenir. Eğer onaylanmazsa zayıflatılır. Yeni bir dil öğrendiğinizi düşünün. Kelimeleri öğrenir ve pratik yaparsanız bağlantılar kurulur. Yabancı dilde konuştuğunuzda aldığınız olumlu veya olumsuz geri dönüşler öğrendiğiniz kelimeleri doğru yerde ve zamanda kullanmanızı sağlar.
Derin öğrenme aslında makine öğreniminin bir parçası olsa da makine öğreniminin aksine insanlar artık verilerin analizine ve karar verme sürecine müdahale etmez. Derin öğrenme yapay zekanın tahminler yapmasını ve bunları sorgulamasını sağlar. Dolayısıyla yapay zekanın verdiği kararı sonradan neye dayanarak verdiğini ortaya çıkarmak neredeyse imkansızdır. Derin öğrenme büyük verilerin kalıplara ve modellere göre incelenebildiği her yerde kullanılır. Örneğin derin öğrenme genellikle yüz, nesne veya konuşma tanımanın temelini oluşturur. En geç bu örneklerle hepinize tanıdık gelmiştir bu metot. Derin öğrenmenin İngilizcesi DeepLearning ve son 1-2 senede sosyal medyada özellikle DeepFake videoları ile karşılaşmış olmanız çok büyük bir olasılık. Derin öğrenme ile geliştirilen yapay zekalar fotoğraf ve videolar üzerinde manipülasyon yapma konusunda neredeyse mükemmeller. Sıradan bir insanın bunların sahte olduğunu fark etmesi de imkansız denilebilir. En son örnek internette Ukrayna Başkanı Zelenski'nin bir videoda Rusya'ya teslim olduklarını söylemesidir. Hem görsel olarak Zelenski'nin başka bir orijinal videosunu kullanmış hem de ağız hareketleri konuşulan kelimelere göre manipüle edilmiştir. Şimdi açıklama kısmına birkaç YouTube linki bırakalım diyeceğim ama işin sonunda yalan yanlış haberleri yaymak veya deepfake videoları üretenlere sanal yardım ve yataklık suçlarından kabak bizim başımıza patlamasın diye bırakmayacağız. Sonuçta arayan derviş aradığını bulmuş denmiyor muydu?
Aslında denmiyordu ama sen dedin oldu. Tabii bu deepfake videoları çok ünlü kişiler ile yapıldığında eninde sonunda sahteliği ortaya çıksa da günümüzde sahtekarlar sıradan insanlara şantaj yapmak için veya internette paylaşılmış fotoğraf ve videolarını kullanarak bir nevi kimlik hırsızlığı yapmak için kullanıyorlar. Söylemediğiniz sözleri söylemiş, porno filmlerde oynamış ve sizi maddi zarara sokacak online kimlik belirlemelerinde yüzünüzle onay vermiş olabilirsiniz mesela. Veya sanal ortamda yeni tanıştığınız, videolu görüşmeler yaptığınız ve deliler gibi aşık olduğunuz kişinin aslında bambaşka biri olduğunun farkına varmıyor da olabilirsiniz. Hadi canım o kadar da değil dediğinizi duyuyoruz sanki.
Ama geçenlerde BBC'de okuduk. Fransız oyuncu ve yönetmen Isabelle Gisky aslında flört uygulamaları hakkında bir belgesel çekmeyi düşünüyormuş. Planı insanlarla rastgele buluşup röportaj yapmak ve belgesel için katkısı olabilecek birilerini aramak iken insanlar aşkı bulmayı başarıyorsa ben de bulurum deyip işi mişi unutmuş tur diye düşünüyoruz. Asıl hikaye bundan sonra başlıyor. İçinde aşk, sahtekarlık, teknoloji, yapay zeka, hatta insan hacklemenin en etkili yollarından biri olan social engineering ile manipülasyon bile var. Ama biz daha fazla spoiler vermeden bunun linkini açıklamalara bırakıyoruz. Konumuz daha bitmese de bu bölümü daha da fazla uzatmadan burada sonlandırmak istiyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edip hem yapay zekanın başka hangi alan ve metotları var hem de birkaç somut kullanım senaryolarını sizinle paylaşacağız.
Bizi farklı kanallardan da takip etmeniz mümkün. Spotify, Apple ve Google Podcast, Instagram ve YouTube'da varız. Artık hangisi kolayınıza gidiyorsa. Sizin de merak ettiğiniz ve bizim değinmemizi istediğiniz konular varsa yorumlar kısmına yazabilir ya da mail atabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.